Bakın, akrep enerjisinde çok önemli bir tutulma gerçekleşecek. Ay tutulması. on altı.
on altı Mayıs'ta.
on, evet, evet efendim.
Bir kere önce şunu soracağım. Güneş tutulmasıyla ay tutulmasının böyle on beş on altı gün arayla olması çok rastlanan bir şey mi?
Ee, şöyle tutulma nadir olur ama yeni ay ve dolunaydır. Zaten e, güneş tutulması bir yeni aydır. Efendim, e, ay tutulması yüksek orantılı bir dolunayda gerçekleşir.
Hı.
Dolayısıyla aralarının böyle olması aslında normal, beklenen bir şey. Fakat tutulmanın boğa akrep aksında olması biraz sıra dışı.
Hı.
Gerçekten sıra dışı.
Hı.
Çünkü şimdi akrep enerjisini, şimdi akrepte şimdi biraz böyle akrebi övdüm biliyorsunuz başta bir güzelleştirdim ama gerçeği anlattım. Şimdi değerli dostlar, dünya çapında akrep neyi anlatır biliyor musunuz akrep enerjisi? Önce aydan başlayayım. Ay, dünyevi olan ve dünyaya en yakın olan gezegeni anlatıyor. Bunu bir aldık cebe koyduk. Bilinçaltımız, düşündüklerimiz, hepsini ekliyorum içine. Yani kafanızda ne düşünüyorsanız o gerçek olacak. Bunu aldık cebe koyduk. Önümüzde de bir güneş tutulması oldu. Ay tutulmasına kadar zamanımız var. Bol bol dua edelim. Niyetlerimizi temiz tutalım. Şimdi akrepte böyle bir tutulma, bir de güney düğüm var yanında. Bak şimdi bak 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 güney düğüm var bir de bırakılması gereken. Şimdi demek ki biraz ekonomik olarak zorlayıcı, biraz insanların e, kaotik bir dönemin içine girdiği bir döngüye doğru yumuşak yumuşak diyelim adım atıyoruz. Tabii bu döngüye adım atarken burada e, niyetlerinizi yaşayacağınızı, niyetinizde olan sistemlerle karşı karşıya kalacağınızı hatırlatmak gerekiyor. Güneş tutulması altı ay sürer etkisi, ay tutulmasında dört ila dört buçuk ay kadar sürecek.
Hı.
Şimdi burada çok önemli ekonomik bazı çalkantıların olabileceği bir dönemin içerisine girdiğimizi söylemek hem dünya hem e, kolektif anlamda ülkemiz anlamında söylemek gerekiyor. Çok e, böyle pembe bir portre çizmek isterdim ama e, maalesef hani burada nereden tutsan elinde kalır diye bir şey vardır. Gerçekten biraz öyle bir dönem. Elimizdekileri korumak gereken, elimizdekilere biraz daha değer vermek gereken, güneş tutulması onu anlatıyor. Gene buradan izleyenlere hani oraya işaret edelim. Elinizdekilerin değerini bilmeniz gereken bir döneme doğru giriyoruz. Burası çok çok önemli. Ve bu akrep enerjisinde olması tabii hangi konuda neyi kaybetmekten korkuyorsanız bu paraysa, bu efendim sahip olduğunuz ilişkinizse, neyse bununla ilgili bir takım sınavlara tabi tutulacaksınız. Tutulacağız ya da diyelim. E tabi bu biraz zorlayıcı olacak. Bu biraz e, akrep enerjisi korkuyla da ilişkilidir. Neden korkuyorsanız onunla karşı karşıya kaldığınız bir döngü. Peki yine en başa dönüyoruz. Dedik ki Muhittin Arabi kamil insan gezegenlere tesir eder dedik. Siz eğer ki niyetinizi sahih tutarsanız, temiz tutarsanız, o size almadan siz vermeyi öğrenirseniz ve paylaşmayı öğrenirseniz, bütün değerli dostlar, hani ritüel ritüel diyorsunuz ya, bak size ben size güzel bir ritüel vereyim. Başta da bunu anlattım. Bu enerji yerini güzelliklere, hayra vesile olacak açılımlara bırakır. Hayra vesile olacak güzelliklere bırakır ve hayra vesile olacak değişimlere bırakır. Sadece bu korktuğunuz şey her neyse bilmiyorum. Herkesin, buradaki binlerce kişinin bambaşka korkuları olabilir. Herkes korktuğu şeyi bu akşam, bak cuma akşamındayız. Böyle tatlı tatlı anlatmaya çalışıyorum. Bunları seyrettiğiniz bu hakikatlerin farkına varıp hemen bugün bir tövbe istiğfar herkesten rica ediyorum. Çünkü biz ay tutulmasından daha üstün olan Rabbimize güveniyoruz. Ay tutulması neymiş? Ne yapacak ay tutulması? Ne yapacak? Hiçbir şey yapamaz. Fakat eğer ki ona inanmayı seçersek ve oradaki karanlığı, celali görmeyi seç. Cemalinde ne var? Öldür bilincini, şuurunu diyor sana. Kendi hakikatindeki korkularınla yüzleş diyor. Madde ve mana aleminde denge kur. Hem maddi hem ekonomik olarak en azıyla yetinmeyi öğren. Bak, alt satırlarımı iyi okuyun. Mesela e, su, en basitinden su veyahut e, biz bunu diğer yayınlarımızda da söyledik. Yani bir takım gıda ile ilgili, beslenme ile ilgili bir takım sıkıntılar oluşabilir. Yani aslında üretimle ilgili bir sıkıntı bu. E bu da tabii doğal olarak ekonomiyi de çok ilgilendiriyor. Dolayısıyla lütfen elinizdekilere sahip çıkmaya ama tutunmadan, böyle tutup bu benim demeden paylaşarak, onun size bir şekilde geleceğini bilerek ve buna inanarak, paylaşarak hareket ederseniz ve bu akşam itibariyle on altı Mayıs'ta bir, işte dediğim gibi ay tutulması, ay tutulmasının olduğu günde zaten ben paylaşımlarımı yapacağım ama orada e, tövbe istiğfara başlayın bugün. Estağfirullah el azim, estağfirullah el azim, estağfirullah el azim diyerek bunu ama bedeninizde hissedin. Öyle kafadan ben estağfirullah dedim, tövbe ettim. Hayır.
Bugün itibariyle siz bu yayını izleyen bütün değerli dostlar, benim izleyicim, benim ailem, benim gönül dostlarım, hepimiz. Sizler uyanmış kamil mertebede bence o gezegenlere tesir edebilecek, o illüzyondan uyanabilecek ve o beynin, hani Truman Show diye bir film vardı, İnandığı bir realiteyi yaşıyordu. O inandığınızın dışına çıkabilecek muazzam bir dua gücüne sahipsiniz. Ne olur şu dua gücünüzü kullanın. Allah aşkına şu dua gücünüzle Muhittin İbnül Arabi'nin dediği gibi siz gezegenlere, hepimiz gezegenlere tesir edebiliriz. İşte ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu olacak değil. Potansiyel bir korku var, evet. Ama biraz önce bir akrep örümcek hikayesi anlattım. O size aslında selam ediyor. Allah'ın selamı. O yokluk da Allah'ın selamı. O kayıplar da Allah'ın selamı. Beden Kabe'sinin dışına çıkıp hakikatinizi seyrettiğiniz, zenginlik bilincinizi seyrettiğiniz ve varlığın mutlak gücünü hakikatinizde anlamlandırabildiğiniz muazzam bir bakış açısını kendi döngünüzde La ilahe illallah diyerek Hakk'a doğru yürüdüğünüz bir mana alemi yaratabilirsiniz. İşte ay tutulması.
Şimdi bu enerjilerin yıkıcı enerjileriyle karanlığa düşmek mi? Düştüğümüz zindandan ışıkla aydınlanmak mı? Seçimler sizin kalplerinizde. Ben sadece gökyüzü rehberiyim. Bir burun olarak gökyüzünün mesajlarını bilgim ve dilim döndüğünce size anlatmak üzere gayretim. Burçları etkilerine gelince çok sağ olun.
Bir tane. Heh.
Sevgili koçlar, arkadaşlık ilişkilerinize çok dikkat edin. Madden manen zararlar görmek istemiyorsanız, aile büyüklerinize, kan bağınız olan insanlara, özel yaşamınızda sizi sevip sizinle ilgili fedakarlık yapan insanların söylem ve uyarılarına dikkat edin. Bu dönemde büyük kararlar almaktan, hissettiklerinizi, gördüğünüz rüyaları yok saymaktan uzak durun. Ve sevgili boğalar, ben de bir boğaya aslanım. Yaralarınızı kanatmak isteyen, iyileştirdiğiniz, bunun için çok çaba sarf ettiğiniz konularda sizi kızdırmaya çalışan ama kızgınlıkla, ama bir diğer tarafıyla merhamet ve duygularınızla sizi vurmaya çalışan insanlara karşı perdeleriniz açılıyor.
Ne diyor?
Hmm.
Sen olmasaydın alemleri yaratmazdım dediği Yüce Allah'ın sevgili peygamber. Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Şimdi merhameti başkalarına değil, kendinize gösterin. İş hayatınızda, özel yaşamınızda son on bir yılın maddi manevi mükafatını alacağınız, hayat sayfanızda karanlıkları yırtıp atıp, hayat eğer bir tahtaysa kalem olup yazacağınız enerjilerle karşı karşıyasınız. Bu bir lütuftur. İdrakine varın ve iyi değerlendirin. Sevgili ikizler, özel yaşamınızda eş veya sevgilinize yaptığınız fedakarlıkları kafaya kakma zamanı değil. Böyle şeyler yaptıysanız özür dileme, onun size kattığı maddi manevi güzelliklere şükretme ve bunu ona yansıtma zamanı. Üçüncü şahıslardan, olaylardan, paradan kaynaklı ilişkinizde yaşadığınız imtihanları aşk, güzellik ve bolluğa çevirebileceğiniz bir tutulma karşılıyor sizleri. Fakat teknik bilgiler, iletişim organlarıyla ilgili alanlarda bilgi ve fikir hırsızlıklarıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Paranızla ilgili, mahreminizle ilgili konuşmayın. Özel yaşamınızda yıkıldığınız yerden yeniden toparlanacağınız bu döngüde kendi hayatına bakmadan sizi yargılayan, e bitmişti, o da sana bunu yapmıştı, bu da sana bunu etmişti gibi dedikoduyla beslenip kafanızda soru işaretleri oluşturabilecek karanlık ruhlu şeytana hizmet edenlerden uzaklaşın. Yeni projelere odaklanın ama bilgi hırsızlıklarına karşı. Ama marka tescili yapar, ama noterden onaylatırsınız, kendinizi koruma altına alın. Sevgili yengeçler, gerçek dostların kıymetini anlayacağınız, hırslarınızdan, zaaflarınızdan, etki altında kalıp da verdiğiniz yanlış kararlardan dönebilme şansı, ilişkileri yapılandırma şansı getirmekte bu tutulma. İnadınızı kırın. İnadınızı neye ve kime karşı koyduğunuzu gözden geçirin. Öfkeli her yaklaşımın, inatla her davranışın maddi manevi zararlarının da sizi karşılayacağını ve merkeze taşıyabileceği olasılığını göz önünde bulundurarak hareket edin. Sevgili aslanlar, maddi manevi risklerden uzak durun.
Kefil olmaktan, arabuluculuk etmekten, yasal belge ve dayanaklar olmaksızın vaat edilene aldanarak ilerlemekten uzak durun. Ciddi maddi kayıplar, hukuki kısıtlamalar ve yaptırımlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Özel yaşamınızdaysa, çocukluğunuzda veya geçmiş ilişkilerinizden yaşadığınız travmaları, sizi seven, sizin için yaptığı her fedakarlığı aşkla yapan insana karşı haksızlık etmekten uzak durun ki aşkın güzelliği hayatınızı aydınlatsın. Sevgili Başaklar, finansal konular, hukuksal konularda dikkatli olmalısınız. Ayrıntılara önem verirken arkanızdan dönen olayları göremeyebilir. Özellikle kan bağınız olan yakınlar, bu insanlarla iş yapıyorsanız uzun süredir tanıdığınız ortaklıklardan hiç beklemediğiniz darbeler alıp sarsılabilirsiniz. Bel kemiğinizi kıracak, sizi zayıf karnınızdan alaşağı edebilecek insanların yaptıklarına kendi kafanızda yarattıklarınızla bakmama zamanı. Özel yaşamınızda ise aşk, huzur, duygusal anlamda yoğunluklar varken ilk adımı o atsın, o sevdiğini söylesin gibi gereksiz kibirler ve tavırlar içerisinde olmamalısınız. Teraziler, bu tutulma enerjisi kariyer hayatınızda da finansal konularda da güçlü enerjiler olarak yansıyacak sizlere. Şimdi meyveleri toplama, hayatın bu noktalarında ilerleme, isteme ve girişimci olma döngüsü. Fakat özel yaşamınızda dikkat edin. Söyleyeceğiniz bir kelimeyle asla bitmez dediğiniz ilişkinizde büyük kırgınlıklara, telafisi kolay olmayan olaylara sebebiyet verebilirsiniz. Sevmek mi kolay olan, sevilmek mi? Sevmek yürek ister, sevilmek yüreği okşar demiş aşkı tanımlayan üstadlar.
Hmm.
Kimseyi aşkıyla imtihan etmeyin, faturası ağır olabilir. Sevgili akrepler, işinizde, ilişkilerinizde, yakın çevrenizde tutulma döngüsünün son on beş gününde başladı. Sürekli istiyor birileri. Zihninizde oynuyor. Yaptığınız şeylerle ilgili memnuniyetsizlikler, üretme gücünüzü, yaptığınız işlere olan şevki kırmaya çalışıyorlar. Bu insanlara dur demelisiniz. Sözünüzü yükseltmeli, Yapacağınız şeylerle ilgili kalp onay verin, akıl yürü diyorsa hiçbir sebebin Yüce Allah'ın yazgısının dışında hiçbir insanoğlunun, hiçbir insan evladının sizi engellemesine müsaade etmemelisiniz. İşbirlikleri, ortaklıklar, ortaklıklarla büyüyeceğiniz, atacağınız bir tohumun büyük bir çınar ağacına dönüşeceğini bilin. Ama dikkatli olmanız gereken konu şu. Çınar ağacı büyürken bundan nemalanmak isteyen, niye ben düşünemedim de İlkay düşündü, Ahmet düşündü, Mustafa düşündü diyen art niyetliler de çevrenizde bir ordu oluşturabilir. Yol arkadaşlarınızı iyi seçin. Sizi yarı yolda bırakmayacak. İlk zorlu olayda ayağına taş değince kaçmayacak insanlarla fikir birliği, güç birliği yapın ki kök salacak çınarınızın maddi manevi zenginlikleri size ve hak edenler olsun. Özel yaşamınızda, rahatsızlığınızda, kırgınlığınızda, cinsel anlamda beklentilerinizi de ortaya koyun. Başkalarını, eşinizi, sevgilinizi memnun etmek için istemediğiniz şeyleri yaptınız, pek çoğunuz gökyüzü böyle söylüyor. E şimdi biraz da karşı taraf sizi hoşnut etmek için sevgisini de, yüreğini de dokunsal ve söylemsel olarak ortaya koysun. Yaylar, büyük değişim enerjileriyle karşı karşıyasınız. Fakat bu değişimin içerisinde burnunuz kalkar. Ne oldum budalası olursanız gelen şanslar geldiği gibi gidebilir. Tam oldu derecekken yarım kalanlarla eliniz boş kalabilirsiniz. Değişimin içerisinde kırıldığınız, kırdığınız, küskün olduğunuz tüm insanlarla ilişkilerinizi diplomatik bir halde iyileştirmeye niyet edin. Ve bu dönemde sizi inançlarınızdan ve zaaflarınızdan yakalayacak. Efendim, işte güzel şeyler duymaya ihtiyacı olan kişiler gider falcılara, kelbaşa şimşir tarak diyen insanları aldatanlara daha çok itibar edebilirler. Dikkatli olun, etki altında kalabilir. Sahip olduğunuz iş ve özel yaşamdaki güzellikleri bu insanların yalan dolanına kanıp itibar ederek kaybedebilirsiniz. Sevgili oğlaklar, finansal konular, toprağa ait yatırımlar, mirasla ilgili devam eden sorunların çözüme kavuşacağı, belki de finansal anlamda ilk defa oh be rahatladım, önümü görebildim diyeceğiniz enerjiler karşılıyor sizleri. İş kurma, iş değiştirme, İşbirlikleri, yurt dışı ile ilgili konular, faaliyetler, interaktif uygulamalarla ilgili planlarınız varsa tutulma döngüsünde bunları netleştirip tutulmadan on beş gün sonra harekete geçin. Özel yaşamlarınızdaysa eşin, arkadaş ve yakınlarından gelebilecek zararlara karşı da gözünüzü dört açmalısınız. Sevgili kovalar, ailevi sorunlarınızın çözümleneceği, aile yakınlarınızla ilgili sağlık problemlerinde ciddiyet ama aynı zamanda tedavi yöntemlerinin karşınıza çıkacağı hem zorluklar hem mükafatlar döngüsü bu tutulmayla sizleri karşılıyor. Büyük sürprizler, İşinizle ilgili konularda daha aktif, daha girişimci kararlar alıp uygulayabileceğiniz, size zarar veren insanlarla ortaklıkları bitirip yeni iş ve oluşumların içerisinde olabileceğiniz bir döngü. Fakat kabuslar, bilinçaltınızın dışa vurumu rüyalar söz konusu olabilir. Bunları gerçek gibi kabul edip de özel yaşamınıza yansıtmayın. Kalıcı bir ilişkiye adım atabilir, evlenebilir, evliliğiniz veya beraberliğiniz süre geliyorsa bu anlamda sevginin getirdiği şifalanmayı yaşayabilirsiniz. Ve sevgili balıklar, tutulma enerjisi, kök salamadığınız ama maddiyat, ama aşk, ama eğitim, ama işle ilgili konularda kök salmayı beraberinde getirecek. Şimdi kök salma döngüsü. Kök salabilmek için içinizde birikmişlikleri ifade edin. Küfredin demiyorum, kavga edin demiyorum. Ama birikmişlikleri ifade edebilmenin yollarını arayın ve bulun. Rüyalarınızı gerçekmiş gibi kabul ederek güzelliklerin sizi sardığı bir döngüde karamsarlıklara, melankoliye teslim olmadan hareket edin. Özel yaşamınızda kangren olmuş ilişkilerin sonlanıp yeni başlangıçlara, kalıcı ve güzel olana yürüdüğünüz günlerdesiniz. on altısında gerçekleşecek tutulma enerjisiyle birlikte benim elimde gördüğünüz gibi yakından da göstereyim. Bu bir zebercet kristali.
Hmm.
Bu döngü yalnız on altı Mayıs'tan on sekiz Haziran'a kadar. Çünkü her burcun kristali, doğal taşı ayrıdır. Bir yayında inşallah bunun üzerine yapalım İlkay seninle.
Harika olur.
Çok yanlış bilgi var çünkü. Kullanmaları gereken tütsüleri, kristalleri paylaşalım. on altı Mayıs'ta on sekiz Haziran döngüsünde Koç, Aslan, Yay, Boğa, Başak ve Oğlaklar zebercet kristaline.
Hmm.
Yengeçler, akrepler, balıklar peridot kristaline.
İkizler, terazi ve kovalarsa zultaniti kullansınlar ki tutulma enerjisinin yansıması, titreşimleri bu kristallerle yaşamsal alanlarında etkili olsun. Bu kristallere Astroloji Store'dan ulaşabilirsiniz. Kristalinizi temin ettiğinizde bildiğiniz bir adet içme sodası, içtiğimiz sodalar, markası ne olursa olsun, bir bardak su, yarım bardak süt. Bunları karıştırıyoruz. Mümkünse on beş ile on altıya bağlayan gece yapın bunu. Yarım saat kadar kristalimizi bekletiyoruz. Şöyle de göstereceğim. Bakın kristal ne kadar şeffaf ve berrak. Ve mutlaka teninize değecek şekilde olmalı. Görünüyor değil mi İlkay'cığım arkası?
Evet, evet görünüyor.
Buradaki sembolleri siz soracaksınız. Bu benim doğum haritamla ilişkili. Siz sembol işine girmeyin. Bir yayını yapalım da İlkay bununla ilgili hangi kristalleri kullanmalılar?
Harika olur.
Onu mutlaka bir yapalım. Bekleteceğiz yirmi dakika kadar. Kristalimizin adı bu saydığım kristallerden zultanit, peridot ve zebercet olduğuna göre, burçlarınıza göre sağ elinize alacaksınız. Tenim senin tüm güçlü ve kozmik enerjilerinden bu tutulma enerjisiyle şifalanmaya, arınmaya, kilitlerin açılmasına niyet ediyorum. Hangi elinizde kullanacaksanız sudan geçirin. Sütün akışkanlığı kalmaması için on sekiz Haziran'a kadar kullanın. Tutulma enerjisi tüm insanlığa bolluk, bereket, karanlıkların arkamızda kalacağı, yarınlarımızın getirdiği güzellikleri görebilecek cesaret ve idrake uyandırsın bizleri diyorum ve çok teşekkür ediyorum hepinize.
Biz teşekkür ederiz. Muazzam bir yayın oldu Şenay. Ne diyeyim sana? Bol şifa olsun herkese inşallah.
Teşekkür ederim. Hepimize.
Haziran ayı burç yorumlarında buluşmak, kavuşmak üzere.
Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Sevgiler.
on altı Mayıs'ta bizleri ne bekliyor? Nasıl bir ay tutulmasıyla karşı karşıyayız? Etkileri neler? Yapılacaklar neler?
Son yüz on beş yılın en özel günlerindeyiz. Melekle şeytanın en büyük mücadelesine tanıklık ettiğimiz bir döngü bu. Bu tutulma enerjisiyle kaybettiklerimizi kazanma döngüsündeyiz. Ama kağıtları, kalemleri lütfen hazırlayalım. Türk İslam kültürüne göre bir adet bu tutulma enerjisinin ayetlerini Muhyiddin İbni Arabi'nin çalışmalarıyla paylaşıyoruz. Bu gece gerçekten çok özel bir yayın. Şimdi başka bir farkındalık ve boyuta geçme, emeklerimizin karşılığını alma zamanı.